Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik 20. denemeye. Az kaldı, merak etme, bitiyor. Bittikten sonra da gönül rahatlığıyla da sınavda gelecek olan tüm TYT fizik sorularını, ayrıca AYT fizik sorularını da takır takır çözeceğinden hiç haberin yok. Sınav anlamında en rahat bölümün fizik olacak, ben sana bu kadar söyleyeyim. Ve şunu diyeceksin, keşke biraz daha zor sorsalardı. Neyse biz bir bakalım neler konuşacağız, bir onlar hakkında konuşalım. 20. denemedeyiz. O zaman ne diyoruz? Sen hazırsın, ben hazırım. Kim tutar bizi? Haydi gel başlayalım. Evet, birinci soruda bakalım ne diyor bana? Evindeki odanın ısınmamasından şikayet eden Ali, boyacı Yüksel Usta'ya evi hangi renge boyatması konusunda tavsiye vermesini istiyor. Buna göre Yüksel Usta aşağıdaki renklerden hangisini tavsiye ederse doğru bir tavsiye vermiş olur demiş. Odanın ısınmamasından şikayet ediyor bizim arkadaşımız ve diyor ki ben odamı hangi renge boyamalıyım diyor. Şimdi eğer biz odamızı şöyle hayal edersek ve buraları siyah boyarsak, mesela şurayı siyahla boyadım her yeri düşün, tamam mı? Ne olacaktır biliyor musun? Belki de şurada bir tane soban vardır. Sobanın yakın olduğu o duvar sıcacık olacaktır. Ancak geri kalan şu yeşile boyadığım her yer soğuk olacaktır. Niye? Çünkü o siyah dediğin renk ısıyı absorbe eder. Isıyı tutar, ısıyı dağıtmaz. Yazın siyah tişört giydiğinde ne oluyor? Yanıyorsun değil mi? Hani ısıyı çok fazla absorbe ediyor, dağıtmıyor. Neden o zaman biz ne diyoruz işte? Yazın siyah değil açık renkler giyin, ısıyı absorbe etmesin, seni terletmesin. Yani beyaz ne yapıyor? Isıyı bir nevi yayıyor. Bir odayı ısıtmaktan bahsediyorsun sen. Bir odayı ısıtmak da aslında bir ne sağlamak? Konveksiyon sağlamak, devir daim sağlamak. Yani ısının her yerde dolanmasını sağlamamız lazım. Sen siyah boyarsan mantıksız olacaktır. Duvarın belki bir köşesi siyah olacaktır. Orada mesela bir kaloriferin vardır, bir soban vardır. Sadece mesela odanın şu köşesindeki yer sıcak olacaktır. Ama geri kalan her yer ne olacaktır? Bayağı soğuk olacaktır. Açık renge boya ki ısı dağılabilsin. Eğer zaten siyah boyamak iyi bir fikir olsaydı biz manyak mıyız? Her yere neden böyle açık renk boyayalım değil mi? En fazla dekor olsun diye bir duvara koyu renge boyarız. Diğer tarafları neye boyarız? Açık bir renge boyarız. O yüzden doğru cevabımız ne oluyor? B seçeneği beyaz olmuş oluyor. Geldik soru 2'ye. Bakalım ne diyor? Şekilde verilen kaplarda K, L cisimleri sıvılar içerisinde dengededir. İp gerilmelerinin sıfırdan farklı olduğu bilinmektedir. Bu durumda kapların altında bulunan basküllerin gösterdiği değerler eşit ve 20 Newton katardır. Buna göre ipler kesilip tekrar denge sağlanırsa sırasıyla basküllerin göstereceği değerler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şöyle birazcık bakalım. Şimdi bu basküller bir değer gösteriyor. Ağırlıkla alakalı. Evet, 20 Newton, 20 Newton. Güzel. Şöyle yaklaşalım. Şimdi bu iplerde bir gerilme var mı? Var. Şu sağdaki şekilden başlayalım. Ben şu ipi buradan kestiğimde bu L cismi ne yapacaktır? Bence yukarı çıkacaktır. Niye? Batsa zaten batardı. İpte bir gerilme olmazdı. Askıda olsaydı yine ipte bir gerilme olmazdı. Niye? Ağırlık kaldırma kuvvetine eşit. Demek ki bu arkadaş ne yapacaktır? Şöyle yüzeye çıkacaktır. Güzel. Hocam işte yüzeye çıktı. Bakın daha az batıyor. O yüzden buradaki değer azalır gibi bir yargı yapma. Neden?
Kütlenin korunumu diye bir şey yok mu? Var. Bu kaba herhangi bir şey girdi mi ekstradan? Hayır. Ekstradan bir şey çıktı mı? Hayır. Hiçbir şey olmadı. Sadece ipi kestik biz. Hocam bu durumda buradaki değer değişmeyecek mi? Evet, buradaki değer değişmeyecek. Su eklemedin, su çıkartmadın, bir şey de yapmadın. Yani sistemle ilgili herhangi bir şey yapmadığın için buradaki değer gene ne olacaktır biliyor musun? 20 Newton değerini göstermeye devam edecektir. Zaten mantıklı olan odur yani. Baksana gidip orada ipi kesiyorsun, değer mi azalacak ya da ne bileyim artacak mı? Saçma olurdu. O yüzden oradaki değer değişmez. Şimdi sol tarafta biraz daha enteresan bir durum var. O gerilmeden dolayı bu arkadaş aslında ne yapmak istiyor? Batmak istiyor. Yani bu ipi kesersek bu arkadaş batacaktır. Güzel. Aslında ip burada ne yapıyor? Birazcık yükü çekiyor en başta. Şöyle düşün. Bir tane tartının üzerine çıktın. Atıyorum orada 70 değerine görüyorsun. Tamam. Ben seni kollarının altından birazcık kaldırdım. Yani şöyle senin kolundan birazcık yukarı doğru kaldırdım. Oradaki değer ne olur? Azalır. Ben elimi bırakırsam, ellerimi çekersem senin üstünden ne olur? Artar. Senin normal ağırlığını gösterir. Yani ben aslında orada kaldırarak ne yapıyorum? Bir nevi orada senin yükünün bir kısmını kendime alıyorum. Yani seni aslında sanki hafifletiyormuşum gibi. Neye karşı oluyor? Oradaki basküle karşı. O yüzden bu ip yükün bir kısmını üstlendiği için ve bu ipi kestikten sonra da buradaki değer işte ne olacaktır? Artacaktır. Niye? Çünkü bu adam dışarıda, sistemin dışında, bak kabın içinde değil, sistemin dışında ve bir miktar yükü kendi üstleniyor. O yüzden bunu çektiğimizde bu ne olacaktır? Batacaktır. Bu yüzden de ne olacak diyebiliriz? Baskülün gösterdiği değerin artacağını söyleyebiliriz. Bak şu baskülün üzerine çıktığında, yani tartının üzerine çıktığında mesela senin ellerin kollarının altından şöyle havaya hafif kaldırsam değerin azalması mantığı aslında burada da var. O yüzden bakalım şıklara ne diyor? Biz 20'den K'nın büyük olacağını söyleyeceğiz. 22, 22, 22 şunlar olabilir. L ne olacaktı? L'deki değer direkt 20 olacaktı. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Soru 3. Şekilde bir elektrik direği modelize edilmiştir. Elektrik direğinin üzerine noktasal kabul edilebilecek P ve R cisimleri çivilenmiştir. Bu durumda elektrik direği yere dik konumdadır. Çıkan şiddetli bir rüzgar sonucunda elektrik direği yere paralel şekilde bağlantı noktasından şekildeki gibi devrilmiştir diyor. Güzel. Buna göre elektrik direği devrilip yere tamamen değdiği süre sonunda yargılanan hangileri doğrudur demiş. Şimdi P noktasının hareketinin şu şekilde olduğunu söyleyebilirim. R'nin de şu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Güzel. Tamam. Ne deriz o zaman? P cisminin yer değiştirmesinin büyüklüğü R cismininkine göre daha fazladır. Evet doğru, bak P buradan buraya gelmiş. Bunun yer değiştirme yer vektörünü çizmek istersen şöyle çizersin. R'yi çizmek istersen onu da şöyle çizersin. Göz var, nizam var. P'nin daha büyük. Bunda bir sorun yok. P cisminin ortalama sürati R'ninkinden büyüktür. Ortalama sürat diyor. Ortalama sürati nasıl bulursun? Alınan yol bölü zaman değil mi? Evet. P'nin aldığı yol daha fazla değil mi? Evet. Bunlar aynı anda yere değer değil mi? Bu bir çubuk sonuçta. P önce değer, R sonra değer diye bir şey yok. Ya da R önce değer, P sonra değer diye bir şey yok. X de aynı anda yere gelecektir. P daha fazla yol aldığı için onun ne olacak? Ortalama sürati daha fazla olacaktır. P cisminin hareket süresi R'ninkinden fazladır. Hayır, bu arkadaşların hareket süreleri ikisi için de eşittir. Neden? Bu bir çubuk. Çubuğu sen böyle yaptığında her nokta aynı şekilde ne yapacaktır? Yere değecektir. Sakın 1, 2, 3, 1, 2, 3 şıkkına gitme. Çok öğrenci gider. O yüzden patladıysan geçmiş olsun ama sınavda patlamazsın. Ne oldu yanıtımız? 1 ve 2 C seçeneği olmuş oldu.
Geldik soru 4'e. Arkadaşlarıyla beraber pizza yemeye giden Özlem, fırından yeni çıkmış olan kaşarlı ve domatesli pizzadan domatesli kısmından bir parça aldığında ağzının kaşarlı kısmına göre daha çok yandığını hissetmiş. Bunun temel sebebi olarak durumlarından hangileri kesinlikle gösterilebilir diyor. Şimdi bizim canımızı yakan kim? Domates. Ya domates bizim burada canımızı yaktı. Kaşar yakmadı. Neden böyle bir durum var? Çünkü domatesin ısı iletkenliği daha fazla. Bu iki arkadaşın da sıcaklıkları aynı. Çünkü bir bütünün aynı parçalarındalar. Yani aynı ortamdalar. Sıcaklıklar aynı ama ne farklı? Isı iletkenlikleri farklı. Domatesin ısı iletkenliği daha fazla olduğu için daha çok can yakacaktır. Kaşar daha az can yakacaktır. Domatesin ısı iletkenliğinin kaşardan fazla olması, evet bu kesinlikle gösterilebilir bunun temel sebebi olarak. Domatesin ortama kinetik enerjisinin fazla olması, yani zaten sıcaklıkları aynı, bu durum bununla alakalı bir şey değil. Domatesin ısısının kaşarın ısısından bunu zaten geçiyorsun. Neden? Bir maddenin ısısından bahsedilemez deyip durmuştuk defalarca. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı olmuş oldu. Soru 5'te bakalım ne demiş? Bir kaynak var. Şekildeki sabit derinlikte. Bu önemli bir cümledir. Bunları alın. Dalga leğeninde doğrusal kaynak tarafından oluşturulan periyodik dalgaların üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalga leğenini MN kenarı altına takoz konularak yükseltilirse MN kenarına yaklaştıkça dalgaların yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi MN kenarı altına sen bir takoz koyarsan burayı ne yapıyorsun? Yükseltiyorsun. Yani bu arkadaş şu şekildeyken şuraya doğru olmaya başlıyor. Buradaki su ne olacaktır? Sola doğru akmayacak mıdır? Evet, yani burası biraz daha sığ, burası daha derin olacak. Derinden sığya gidiyor olacaksın. Derinden sığya gidiyorsan ne olacaktır? Buradaki dalgaların hızı gitgide gitgide azalacaktır. Lambda çarpı F V'ye göre hızın azalacak. Frekans kaynağa bağlı. Kaynağa dokunmadık. Bu arkadaşların frekansı ne yaşarlarsa yaşasın değişmez. Frekans değişmeyecek. Dalga boyu gitgide gitgide azalacaktır. Frekans azalır diyor. Yalan. Dalga boyu azalır. Doğru. Hızları azalır. Bu da doğru olacak. Çünkü neden? MN kenarına doğru gidildikçe derinlik azalıyor. Derinlik azalıyor çünkü. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu. Geldik 6'ya. Trafikteki araçlar için trafik kazalarını önlemek amacıyla bazı kavşak noktalarına aynalar konulur. Bu aynalar aynanın konumuna göre sağ ve sol taraftan gelen araçların görülmesini ve yaşanabilecek trafik kazalarını önlemeyi amaçlar. Kullanılan bu tür aynalarda yargılarının hangileri doğrudur demiş. Aslında olay şu, otopark çıkışlarında da var bu aslında. Şimdi şu otoparkın bir çıkışı olsun, şu araç olsun. Tamam, araç buraya gelecek. Burada da bir tane yol var. Tamam mı? Şurada da bir tane işte ayna oluyor. Bu ayna sayesinde sen ne yapabiliyorsun? Mesela şu sağdan gelen arkadaşı, mesela bir araç gelecek buradan bu şekilde. Buradan göremediğin için bu ayna vasıtasıyla ne yapabiliyorsun? Görebiliyorsun. Bu ayna nasıl bir aynadır? Bu ayna bir tümsek aynadır. Tümsek aynalar hatırlarsın küçük, sanal ve nasıl görüntüler? Küçük görüntüler, düz görüntüler veriyordu. Burada tümsek aynalar kullanılıyor. Çukur ayna kullanmak biraz saçma olacaktır. Neden? Çünkü cismin konumuna göre Ters oluyor. Yani büyük oluyor. Saçma olacaktır yani. O yüzden biz çukur ayna değil, burada ne kullanıyoruz? Tümsek ayna kullanıyoruz. Çukur ayna kullanılır. Hayır, tümsek ayna kullanılır. Çünkü her zaman küçük, her zaman düz ve her zaman sanal. Sanal olduğu için çok rahatlıkla gözümüzle ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Oluşan görüntünün boyu cismin boyundan küçük. Küçük olduğunu söyledik. Görüntünün boyu küçüktür. Doğru. Aynalarda gerçek görüntü oluşturması sağlanır. Hayır, sanal görüntü sağlanır. Gözümüzle günlük hayatta gördüğümüz o görüntüler sanal görüntülerdir. O yüzden doğru cevabımız ne oluyor? Yalnız 2, B şıkkı olmuş oluyor. Geldik 7'ye. Bakalım neymiş? Aysun ve Burak başlangıçta durgun olan şekildeki kutulara eşit büyüklükte yatay kuvvetler uygulayarak kutuları sürtünmesi önemsiz düzeylerde 0-3 saniye zaman aralığı boyunca çekiyorlar. Kutuların kütleleri 2 kilogram ve 3 kilogram olarak verilmiştir. 0-3 saniye zaman aralığında. Buna göre verilen zaman aralığı içinde arasındaki ilişki hangisine doğru olarak verilmiştir? Aysun ve Burak'ın uyguladıkları kuvvetin yaptığı işler. Önce bir işi konuşmaya çalışalım. Şimdi bu arkadaş 2 kiloluk bir cismi çekiyor. Bu arkadaş 3 kiloluk bir cismi çekiyor. Tamam, bunlar eşit büyüklükte ne yapacaklar? Kuvvetler uygulayacaklar. Tamam. Şimdi bu arkadaşa bakalım. Aysun için konuşursak. Şimdi F net eşittir MA mı? Evet. Bunlara etki eden net kuvvet aynı mı? Aynı. Neden? Ortam sürtünmesiz ve eşit büyüklükte yatay kuvvet var. Şuraya ben şöyle aynı olması için şöyle koyuyorum. Kütle daha azsa ivme daha çok, hız değişimi daha çok olacaktır. Mesela 0,3 saniye aralığında, o zaman aralığında 2 kilogramlık cisim şuradaysa 3 kilogramlık cisim nerede olacaktır? Burada olacaktır. Neden? İvme daha az, hız değişimi daha az, alacağı yol daha az. Bizim kuvvetlerin yaptığı işi biz nasıl buluruz? F çarpı delta X'ten buluruz. Güzel. F çarpı delta X burada daha fazla değil mi? Evet hocam, orada daha fazla. Neden daha fazla yol aldı? F aynı. Delta X daha büyük olduğu için o Aysun'un yaptığı, kuvvetin yaptığı iş ne olacak? Daha fazla olacaktır. Güzel. O yüzden ne diyeceğiz ona? VA büyük VB diyeceğiz. Yani C veya D şıkkı. Kutuların kazandıkları kinetik enerjiyi nereden bulacağım hocam ben? Yani 1 bölü 2 mv kareye mi gideceğim? Nasıl gideceğim? Kütleleri tamam 2'ye 3, hızları tam nasıl hesaplayacağım dersen buna girmeyeceksin. Neden? Sen bir iş yaptın mı? Yaptın. F çarpı delta X bir iş yaptı. Bu iş neye gidecek? Sürtünmeye gidecek mi? Hayır. Ortamda sürtünme yok. Potansiyel enerjiye gidecek mi? Hayır, gitmeyecek. Niye? Yükselip alçaldığımız durum yok. Neye gidecek? Kinetiğe gidecek. Burada işi en çok kim yaptı? Aysun yaptı. Aysun yaptığı için orada kinetik enerji de otomatikman zaten fazla olacaktır. Yani iş fazlaysa kinetik enerji de otomatikten fazladır. Yani 1 ile 2'nin aslında bir farkı yoktur. Sadece ne oluyor? İş eşittir enerji değişimi oluyor. Değişen enerji ne burada? Kinetik enerji. Başlangıçta da duruyordu bunlar. Daha fazla iş demek, daha fazla kinetik enerji demek. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, 20. denemeye de güle güle dedik. Bence güzel sorular vardı ara ara. Sizi böyle kuşkuya düşürebilecek, hata yaptırabilecek tuzaklar olan sorular vardı. Ne yalan söyleyeyim, güzel bir denemeymiş bu. Ama ne yapıyoruz? Hatalarımız varsa ders çıkartıyoruz. Sınavda yapmıyoruz. Sıkıntı yok. Okey. O zaman ne diyelim? Gelecek denemelerde görüşmek üzere.